Bu üçüncü L'de erken dönse de olur. Bak şu an işaretten önce ya bak. Bu sefer vurmaz. Ama diğerleri biraz farklı. Bu üçte erken dönülebilir.
O ikisi biraz sıkıntılı mı hocam?
Yok, bu üçte biraz farklılık var.
Ha, burası mı var?
Bak ucu ucuna kurtardı. Hiç bozma. Zaten sağa yakın olunca araba ortalı giriyor. Hiç bozma. Tamam dur. Hop, arabayı yamultma. Hatta freni bırak, az öne gelsin. Bırak freni. Tamam, şu an daha güzel. Düzelt. Bak tam ortalı oldu. Girdiğinde neye dikkat ediyorsun? Bak aynanın nerede olduğuna. Aynan neredeyse çıkarken de o noktaya gelip sağ yapacaksın, tamam? Yeter. Burnun girdi. Şimdi aynan neredeydi? Şöyle dubanın bir yirmi otuz santim arkasındaydı. Tamam dur. Şimdi yap. Eğer bu şekilde çıkarsanız tek seferde çıkarsınız. Ama dikkat etmezseniz önce soluna bak. Kurtaracak. Şimdi sağına bak. Bak girdiği gibi aynı oranda çıktı araba. Çok güzel oldu. Sol sinyalimi vereceğim. Buradan sola çıkıp gideceğim.
En güzeli bu olsa.